Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle uzun zamandır çekmek istediğim, yani sınav tarihleri değiştikten sonra çekmek istediğim motivasyon videosunu çekmek için buradayım. Ee, biraz sohbet üzerine gideceğiz. Yani sohbet ederken motive olmanızı umuyorum. Şimdi biliyorsunuz ki ben blog hesabı kapatmıştım. Ama yani o an öyle bir kötü durumdaydım ki o blog hesabını kapatma sürecinde. Yani modum aşırı düşüktü. İsyanlar ediyordum. İşte eğitim sistemi beni umursamıyor. Ben niye onları umursayayım? Ya bu duruma gelmiştim. Gerçekten çok kötü bir durum. Eğer benim gibi olan varsa ben bu süreci nasıl atlattığımdan biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle diyeyim. Benim blog hesabımda da paylaştığım gibi içine dönüp konuşma taktiğim var. Yani ne zaman kötü bir durumla karşılaşsam hemen içime dönüyorum, kendimle konuşuyorum. Diyorum ki nasıl atlatabilirim bu süreci? Bu beş gün boyunca ben sınavı aklımın ucuna getirmemeye çalıştım. Geldiğinde direkt kovmaya çalıştım ama olduğum durumu da e, asla köşeye atmadım. Dediğim gibi kendimle çok konuştum bu beş gün boyunca. Ve dedim ki yani o olduğum durumda ben artık kitap görmek istemiyordum. Ee, hiçbir şey yapmak istemiyordum. Yani sınava gireyim de artık neresi gelirse gelsin umurumda değil. Hani oraya giderim moduna girmiştim. Ve konuştum ve dedim ki doğru mu yapıyorsun? Sen böyle mutlu olacak mısın? O kadar emeğin nasıl? Yani çöpe gidecek, farkında mısın dedim. Hani şu an şey diyebilirsiniz. Senin netlerin zaten yüksek, boşlasaydın bile çok bir şey kaybedeceğini düşünmüyorum diyebilirdin ama benim bu süreçte birazcık hani beş gün öncesinde de ben az çalışıyordum ve matematik netlerimdeki düşüşü fark ettim. Bu da beni çok üzmüştü. Sonra işte konuştum. Kendime geldim bir şekilde. Yani dinlendim diyebilirim. Ya bu son günler o kadar önemli günler ki son otuz otuz dört gün kaldı ve bu gerçekten çok önemli günler. Sen eğer boşlarsan unut. Yani gideceğin üniversiteyi unut. Şimdi şöyle diyeyim. Eğer sen çabalamadınsa da hani bu geçtiğimiz aylarda çok çalışmadığını düşünüyorsan bile son otuz gün, otuz dört gün çok şey değiştirebilecek bir gün. Eğer yüklenirsen kendine Gerçekten e, çok bir net arttırır mısın emin değilim. Yine umut vermek istemiyorum ama net arttıracaksındır. O yüzden senin yapman gereken tek şey hedeflerinden vazgeçmek değil, telefondan, tabletten, başka şeylerden vazgeçmek. Dediğim gibi eğer şu an modun yerinde değilse, asla çalışmak istemeyecek durumdaysan benim gibi yap. Çünkü senin hayallerinden vazgeçmen demek, geleceğinden de vazgeçmen demektir. Yani her geçen gün şartlar, durumlar çok zorlaşırken sen vazgeçersen geleceğin de vazgeçer. Tam anlatabildim mi emin değilim ama sadece yapman gereken tek şey otuz günde kendine yüklen. Bak şu an dediğim gibi eğer kötüysen dört gün dinlen. Zaten otuz dört gün kalmışken, ama son bir ay kala bana söz ver ve kendine yüklen. Çünkü otuz gün sonra o çok merak ettiğin sınava gideceksin. Ve sınavdan eğer yüzün mutlu bir şekilde çıkmak istiyorsan çalışmalısın. Yapacak başka hiçbir şeyin yok. Netlerin düşük olabilir, örnek veriyorum. Ya da çalışmadan önceki zamanlarda ve son otuz gün kala bir şeyler yapmak istiyorsundur. Yap. Yükselmeyeceğine malum. Garantisi yok yükselmeyeceğinin. Yükselebilirsin. Belki istediğin hedefe ulaşamayabilirsin ama mutlaka yükseleceksindir. En azından elimden geleni yaptım. Mutluyum. Olmadı. Allah'ın e, istemediği bir şeymiş, hayırlı değilmiş. O yüzden olmadı diyeceksindir. Lütfen bana söz ver. Kötüysen dinlendikten sonra ayağa kalk ve kitaplarına sımsıkı sarıl, olur mu? O zaman videonun sonuna geldik. <laughs> Pek konuşamadım. Ama umarım kanalıma abone olup videoyu beğenirsin. Görüşmek üzere. Bay bay.